Selamünaleyküm hanımlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir video ile karşınızdayım. Videomuza başlamadan önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum hanımlar. 1000 abone olmamız gerekiyor. Evet hanımlar, ben başlıyorum. Bunu yine kulak çöpü yardımıyla yapıyoruz. İpimizi kulak çöpünün yanına koyuyoruz. Tabi başını kestik biz. Ve iğnemizi de yanına yerleştiriyoruz. Ve şimdi burayı 5 defa doluyorum. 3, 4, 5. Ve bir defa da iğnemizden geçiriyorum. Ve bir de iğneyi doluyorum ipimizle. Evet, burayı sıkıyoruz şimdi. Ve ben bunu çıkardım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir halkamız oluştu. Şimdi oraya bir tane tersten düğüm atıyoruz. Orayı kör düğüm yapmamız gerekiyor. Ve devam ediyorum hanımlar. Şimdi normal düğüm atabiliriz. Küçük bir tane pırpır yapacağım. Çok büyük olmasın pırpırınız. İçine batıyorum ve yukarı çıkıyorum. Aşağı ineceğim. Ve küçük bir tane sinek kanadı oluşturdum. Gördüğünüz gibi. Ve ben bundan 8 tane yapacağım bu şekilde. İkinciyi de yaptım. Üçü de yapıyorum. Evet hanımlar, vaktinizi çok almamak için kamera arkasında devam edeceğim. Evet hanımlar, 7 tane yaptım. Şimdi 8. ve sonuncumuzu yapıyoruz. Ve gördüğünüz gibi bitişe geldim. Şimdi ben bunda düğüm atacağım ve sıkı olsun burası. Çıkmaması adına. Evet, şimdi ipimizi keseceğiz.
Gördüğünüz gibi böyle çok güzel oldu. Evet hanımlar, şimdi yeşiline başlıyorum. 3 tane zürafa yapacağım. 2 ve üçüncü. Bir dakika arkadaşlar. Evet, 3 tane zürafa yaptım. En son yaptığımdan geri dönüyorum. Ve burada yaptığım pırpırın içine batıyorum. Tam ortaya gelecek şekilde ayarlıyorum. Gördüğünüz gibi. Ve şimdi yaptığımız bu güzel motifi buraya takacağız. Şimdi ilk önce içinden geçiriyorum iğnemi tersten. Pardon arkadaşlar. Motifimizi döndürmemiz gerekiyor. Evet, tam içinden geçiriyorum. Bu tam bitiş yerinden, ipimizin bittiği yerden geçiriyorum. Ve bu şekilde iniyor aşağı doğru. Daha sonra elimizle ayarlamamız lazım güzel bir şekilde. Bu ipimizi geriye atmamız gerekiyor. Biraz yapımı zor arkadaşlar. Ama çok güzel çıtı pıtı bir oya. Buradan batıyoruz hanımlar. İpimizi geriye doğru atıyoruz. Daha sonra doluyorum. Ve arkaya, düğümü arkaya gelecek şekilde atmamız gerekiyor. Ve gayet sık olması lazım. Pardon hanımlar. Bazen ipler karışabiliyor. Evet. Şimdi iğnemizi içten geçiriyoruz arkadan ve bu dipteki motifin, daha doğrusu sinek kanadının kanadından geçiriyoruz arkaya doğru. Daha sonra tekrar tersten iğnemizi dolandırıyoruz. Tekrar buradan geçiriyorum. İçe doğru gördüğünüz gibi sıkı bir şekilde tekrar içe doğru. Yani diker gibi yapıyoruz birazcık. Ve tekrardan içe doğru. Bütün hepsinin arasına geçiriyoruz hanımlar. Dikkatli bir şekilde.
Sert tuttuğumuz için sıkı bir şekilde biraz zor çekebiliyoruz. Devam ediyoruz hanımlar. Küçük bir aksaklık oldu. Evet, gördüğünüz gibi sonuncuyu da yaptım. Gördüğünüz şöyle daha güzel görünür. Ve en son yerde elimize doluyoruz. Bu dip kısmından güzel bir düğüm atacağız ki gevşeme yapmasın. Dibe doğru sıkmamız lazım. Evet hanımlar, bu şekilde geçirdim. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Ve geri dönüyorum. Boş bir tane zürafa battım. Pardon hanımlar. Şimdi iki tane pırpır yapacağım. İki tane zürafa atlıyorum. En son yaptığım ikincinin içine batıp geri yukarı çıkıyorum hanımlar. Tepeye de iki tane pırpır yaptım ve aşağı iniyorum. Bu şekilde iki tane yaptım gördüğünüz gibi. Fazla vaktinizi alıp göstermek istemiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın hanımlar. Herkese hayırlı günler.